Geride kalan haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, sel afetinin yaşandığı Sinop Ayancık'ta AFAD koordinasyon toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Sinop, Kastamonu ve Bartın'da afetin izlerini silmek için çalışmaların aralıksız devam ettiğini ifade eden Karaismailoğlu, yürüttükleri yoğun çalışmalar neticesinde Ayancık yolunun trafiğe açıldığını, hayatın normal akışına dönmesi için yoğun çaba sarf edildiğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Sinop'un Ayancık ilçesinde kurulan seyyar köprü ve bölgede yapılan çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Olası bir afet durumundan etkilenmeyecek sanat yapıları, köprüler, yollar inşa edileceğini kaydeden Karaismailoğlu, yapılan geçici işlerin kalıcı işlere dönüşmesi için çalışmaların sürdürüleceğini vurguladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü'nce sel felaketinin yaşandığı Sinop'un Ayancık ve Türkeli ilçelerinde 3 günde 578 vatandaşla 115 aracın tahliyesi gerçekleşti. Bakanlık ilgili tüm kurumların Batı Karadeniz'de yaşanan sel felaketi nedeniyle afetzedelere yardım için seferber olduğunu belirterek havadan ve karadan olmak üzere bölgeye yardımların aralıksız sürdüğünü ve hasar tespit çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İnebolu, Abana, Çatalzeytin, Türkeli yolu üzerindeki Çatalzeytin Köprüsü yerine geçici olarak prefabrik menfezler yerleştirilen güzergahın araç trafiğine açıldığını söyledi. Karaismailoğlu acil ihtiyaç duyulan ulaşım akslarında sıkıntının kalmadığını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ayancık Çayı üzerinde ikinci geçici karayolu ve yaya geçişinde açıklamalarda bulundu. Ayancık'ta ulaşım açısından hiçbir aksama olmayacağını ifade eden Bakan Karaismailoğlu, afetten etkilenen şehirlerde hayatı normale çevirmek adına çok büyük aşamalar kaydedildiğini, özellikle ulaşım açısından karadan, havadan, denizden bütün botların ve ulaşım sistemlerinin vatandaşın hizmetine sunulduğunu belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le sel felaketi yaşanan Ayancık'ta vatandaşlarla bir araya geldi. Fuat Oktay'ın başkanlığında gerçekleştirilen AFAD Koordinasyon Toplantısına katılan Bakan Karaismailoğlu, birliğimizin, sevgimizin ve inancımızın gücüyle afetin izlerini siliyor, sahada güç ve gönül birliğiyle hareket ediyoruz ifadelerini kullandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 1915 Çanakkale Köprüsü'nde 87 tabliyeden 29'unun montajının bittiğini bildirdi. Bakanlık her biri 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğundaki mega tabliye bloklarının bir bölümünün yerlerine monte edilmesiyle dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü unvanına sahip 1915 Çanakkale Köprüsü'nün geçiş yolunun da belirginleşmeye başladığını aktardı. Gelecek haftanın gündeminde yeniden görüşene kadar sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.